Bacaklarınızı açın, yoksa çocukla birlikte bacaklarınızı da almak zorunda kalacağım.
Tamam yavaş yavaş. Sen bakma. Sen bakma lan.
Açın beyefendi.
Ne, ne var? Ne gördün? Ne gördün? Ne gördün? Ne gördün?
Bütün yollar kapalı. Makas lütfen.
Makas mı?
Bütün yollar kapalı. Makasa ihtiyacımız var. Evet. Kolları da lütfen.
Lan orada lan.
Evet. Duble yolumuz tamam. Sıra üçüncü köprüde. Ama önümüzde büyük bir engel var beyefendi. Paket lütfen lütfen.
Lan büyük.
Evet.
Manyak.
Dedemden kalan tek hatıra hala yüz yıl önceki kadar iyi çalışıyor.
Eski
Evet. Tamam beyefendi. Şimdi sakin olun. Derin nefes alın lütfen.
Lan, lan manyak sen doktor musun? Karayolları Genel Müdürü müsün lan? Sen mi oluyor? He?
İşimiz bu efendim. Çocuğun gelebileceği bütün yolları açmamız lazım. Her ihtimali düşünüyoruz yani. Evet, şimdi derin nefes alın ve ıkının lütfen.
Dostum.
Evet, evet. Hadi.
Ey dostum, öyle değil bak böyle. Aa!
Hadi beyefendi ama. Ikının. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ne oluyor?
Çocuk gelmek istemiyor galiba.
E gelmesin.
Gel küçük küçük.
Lan kedi mi olacağım ben?
Gel küçük küçük, gel canım.
Yoksa eski sevgilimin dediği doğru mu? İçimde bir hayvan mı var? Aa.
Beyefendi, bu da bir ihtimal. Ama ha insan yavrusu, ha hayvan yavrusu.
He.
Ne fark eder değil mi hanımefendi?
He, sen doğru diyorsun.
İdare edersin.
Tabii.
Bugünden ancak.
Evet beyefendi, ıkının lütfen hadi.
Oh, hadi, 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 hadi.
Hadi ıkının. Ikının. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. İlk defa bir erkek doğurtturacağım. Ne yapacağım ben ya?
Manyak doktor bir şey bul. Bir şey bul.
B planına geçiyoruz.
Ha, çok güzel. Ne planı ne acaba?
Oltayı verir misiniz lütfen?
Alıp gidiyoruz.
Hiçbir çocuk Pepe'ye hayır diyemez.
Hadi bakalım.
Gel canım. Pepe canım gel. Gel bakalım, hadi bakalım gel.
Hocam, Pepe parçası lazım bana şimdi.
Gel. Evet, başla o zaman. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Bir, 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 iki.
Aman tanrım, parçaya tepki verdi bebek hocam.
Evet, dinlemem.